Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Geleceği merak ediyor musunuz? Hangi mesleklerin yıldızı parlayacak? iki bin yirmi beş yılında en çok kazandıran meslekleri araştırdım. Hepsini sizinle paylaşıyorum. Evet, yanlış duymadınız. iki bin yirmi beşte hangi mesleklerin cebinizi dolduracağını biliyoruz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın çünkü başlıyoruz. İlk sırada tahmin edebileceğiniz gibi yazılım mühendisliği var. Teknoloji dünyası her geçen gün büyüyor, gelişiyor. Akıllı telefonlar, bilgisayarlar, internet, hayatımızın her alanında yazılımlar var. E haliyle bu yazılımları yapan, geliştiren yazılım mühendislerinin de talep her geçen gün artıyor. İyi bir yazılımcı olmak için kodlama dillerine hakim olmanız, problem çözme yeteneğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Üniversitelerin yazılım mühendisliği bölümleri bu konuda size iyi bir temel sağlayabilir. Ama internette de ücretsiz veya uygun fiyatlı birçok kaynak var. Kendinizi geliştirmek sizin elinizde. Eğer teknolojiye meraklıysanız, sürekli öğrenmeyi seviyorsanız ve geleceğin mesleğinde yer almak istiyorsanız yazılım mühendisliği tam size göre. İkinci sırada ise son yılların yükselen yıldızı veri bilimi var. Artık her şeyin dijitalleştiğini, internette inanılmaz bir veri yığını oluştuğunu biliyorsunuz. Veri bilimcileri bu verileri analiz ederek işletmelere yol gösteriyor. Müşteri davranışlarını analiz edebilir, pazarlama stratejileri geliştirebilir, hastalıkları önleyebilirsiniz. Kulağa hoş geliyor değil mi? Veri bilimi, matematik, istatistik ve bilgisayar bilimlerini bir araya getirir. Zorlu ama keyifli ve kazançlı bir meslek. Analitik düşünme yeteneğinize güveniyorsanız veri bilimi tam size göre. Ve geldik üçüncü sıradaki mesleğimize. Yapay zeka uzmanı. Yapay zeka son yılların en popüler, en çok konuşulan konularından biri. Hatta bazıları yapay zekanın dünyayı ele geçireceğinden bile korkuyor. Ama korkmayın, yapay zeka uzmanları bu teknolojinin insanlık yararına kullanılmasını sağlıyor. Hastalıkların teşhisinden sürücüsüz araçlara kadar birçok alanda yapay zeka teknolojileri kullanılıyor. Yapay zeka uzmanı olmak için matematik, algoritma ve programlama konularında uzmanlaşmanız gerekiyor. Bu alanda sürekli kendinizi geliştirmeniz, yeni teknolojileri takip etmeniz çok önemli. Eğer teknolojiye meraklıysanız, geleceğin dünyasını şekillendirmek istiyorsanız ve insanlık için faydalı işler yapmak istiyorsanız, yapay zeka uzmanı olmayı düşünebilirsiniz.
Chapter dört. Siber güvenlik uzmanı, dijital dünyanın koruyucusu. Dijital dünyanın güvenliğinden sorumlu olan siber güvenlik uzmanlığı. İnternet kullanımı arttıkça siber saldırılar da artıyor. Şirketler, devlet kurumları, bireyler siber saldırılara maruz kalabiliyor. Siber güvenlik uzmanları bu saldırıları önlemek için çalışıyor. Bilgisayar korsanlarıyla mücadele eden siber güvenlik uzmanları dijital dünyanın kahramanları. Bilgisayar ağları, güvenlik protokolleri ve saldırı yöntemleri hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Sürekli kendinizi güncellemeniz önemli. Teknolojiye meraklıysanız, problem çözmeyi seviyorsanız siber güvenlik uzmanı olmayı düşünebilirsiniz. Chapter beş. Sağlık Hizmetleri Yöneticisi, Sağlık sektörünün mimarı. Beşinci sırada sağlık sektörünün önemli bir ihtiyacını karşılayan sağlık hizmetleri yöneticisi mesleği var. Sağlık sektörü her geçen gün büyüyen, gelişen ve karmaşıklaşan bir sektör. İşte sağlık hizmetleri yöneticileri de hastanelerin, kliniklerin ve diğer sağlık kuruluşlarının verimli ve etkili bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Sağlık hizmetleri yöneticisi olmak için sağlık sektörü hakkında bilgi sahibi olmanız, yönetim becerilerinizi geliştirmeniz ve insanlarla iletişiminizin güçlü olması gerekiyor. Eğer insanlara yardım etmeyi seviyorsanız, sağlık sektöründe bir kariyer hedefliyorsanız ve yöneticilik yeteneklerinize güveniyorsanız, sağlık hizmetleri yöneticisi olmayı düşünebilirsiniz. Chapter altı. Yenilenebilir Enerji Mühendisi, Geleceğe Enerji Verin. altıncı sırada dünyanın geleceği için hayati önem taşıyan yenilenebilir enerji mühendisliği var. Fosil yakıtların tükenmesi, iklim değişikliği gibi sorunlar, yenilenebilir enerji kaynaklarına olan talebi her geçen gün artırıyor. Yenilenebilir enerji mühendisleri de güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi temiz ve sürdürülebilir enerji kaynaklarından faydalanmak için yeni teknolojiler geliştiriyor. Yenilenebilir enerji mühendisi olmak için enerji sistemleri, elektrik, elektronik ve çevre mühendisliği konularında uzmanlaşmanız gerekiyor. Eğer çevreye duyarlıysanız, dünyanın geleceği için endişeleniyorsanız ve geleceğin enerji kaynaklarını geliştirmek istiyorsanız, yenilenebilir enerji mühendisi olmayı düşünebilirsiniz.
Yedinci sırada internetin gücünü kullanan e-ticaret uzmanlığı var. Artık hepimiz internetten alışveriş yapıyoruz. E-ticaret siteleri de her geçen gün büyüyor, gelişiyor. E-ticaret uzmanları online mağazaların kurulması, yönetilmesi, pazarlanması ve müşteri ilişkileri gibi konularda uzmanlaşıyor. E-ticaret uzmanı olmak için pazarlama, satış, dijital pazarlama ve müşteri ilişkileri yönetimi gibi konularda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Eğer ticarete meraklıysanız, internetin gücünü kullanarak para kazanmak istiyorsanız ve insanlarla iletişiminiz güçlüyse e-ticaret uzmanı olmayı düşünebilirsiniz. Sekizinci sırada geleceğin teknolojisi olarak gösterilen robotik mühendisliği var. Robotlar artık hayatımızın her alanında yer almaya başladı. Fabrikalarda, hastanelerde, hatta evlerimizde bile robotlar kullanılıyor. Robotik mühendisleri robotların tasarımı, üretimi, programlanması ve kontrolü gibi konularda uzmanlaşıyor. Robotik mühendisi olmak için mekanik, elektronik, bilgisayar ve yazılım gibi birçok disiplinde bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Eğer teknolojiye meraklıysanız, robotların dünyasına ilgi duyuyorsanız ve geleceğin teknolojilerini geliştirmek istiyorsanız robotik mühendisi olmayı düşünebilirsiniz. Dokuzuncu sırada dijital dünyanın vazgeçilmez mesleklerinden biri olan dijital pazarlama uzmanlığı var. Artık hemen hemen her marka ürün ve hizmetini internette tanıtıyor, pazarlıyor. Dijital pazarlama uzmanları da markaların hedef kitlelerine ulaşması, marka bilinirliğini artırması ve satışlarını artırması için dijital pazarlama stratejileri geliştiriyor. Dijital pazarlama uzmanı olmak için S E O, sosyal medya pazarlaması, içerik pazarlaması, e-posta pazarlaması gibi birçok dijital pazarlama kanalına hakim olmanız gerekiyor. Eğer pazarlamaya ilgi duyuyorsanız, internetin gücünü kullanarak markaları büyütmek istiyorsanız ve yaratıcı fikirleriniz varsa dijital pazarlama uzmanı olmayı düşünebilirsiniz. Ve geldik son sıradaki mesleğimize, genetik mühendisliği. Genetik mühendisliği canlıların genetik yapısını inceleyen ve bu yapıda değişiklikler yaparak insanlık yararına yeni ürünler ve teknolojiler geliştirmeyi hedefleyen bir bilim dalı. Genetik mühendisleri işte ekşime, hastalıkların tedavisi, daha verimli tarım ürünleri geliştirilmesi, suçların çözülmesi gibi birçok alanda çalışmalar yapıyor. Genetik mühendisi olmak için biyoloji, kimya, genetik ve moleküler biyoloji gibi alanlarda uzmanlaşmanız gerekiyor.
Eğer bilime meraklıysanız, insanlık için faydalı işler yapmak istiyorsanız ve yaşamın sırlarını çözmek istiyorsanız genetik mühendisi olmayı düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılında en çok kazandıran meslekleri sizler için araştırdım, buldum ve anlattım. Bu meslekler iki bin yirmi beş yılında en çok kazandıran meslekler arasında yer alıyor. Son on yılda da bu mesleklerin popülerliği ve kazançları artış göstermiştir. Gelecekte de bu trendin devam etmesi bekleniyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.